Çok merak ettim, nerede kaldı bunlar? Jandarmaya haber versek.
Akşama kadar bekleyelim, eğer gelmezse haber veririm.
Oğul aşamanam şu dağların, kurdu var ey, kurdu var. O kurt göçende ne bir ane yurdu var ey, yurdu var. Oğlu her yiğidin döne döne derdi var ey, derdi var. Oğul benim derdim hiçbir derde benzemez, benzemez.
Sağ ol bacı, serbestsin.
Sağ ol. Eşek, eşeği almayacak mısınız?
Hediyemiz olsun.
Ben hayatımda böyle şey görmedim. Düşün, yıllarca hayalimizde yaşattığımız o adam... sol böğründen kurşun yemiş, ot bir yatakta, toz toprak ve kanlar içinde dünyadan habersiz yatıyordu. Önce ne yapacağımı şaşırdım. Fakat adamların bir bakışı vardı bana, anlatamam. Onu kurtaracağıma öyle inanmışlardı ki bu bana güç verdi. Düşün, bu benim ilk ameliyatım, hem de en zor şartlarda. Sana bir şey söyleyeyim mi? Senin hikayesini yazdığın yaman adama benzemiyordu o.
Jandarma kurşunu insanda yamanlık bırakır mı?
Fakat metin adamdı.
Artık komisyonculukta bize ekmek kalmadı. Dağlarda adam tükenince ekmek de tükendi. Şimdi tek umudumuz Çobanoğlu'nun yakalanmasında. Susun lan! Laf konuşuyoruz. Ah, şu Çobanoğlu'nu bir yakalattırsam, bundan bizim de menfaatimiz olacak. Çünkü bir tek o kaldı. Dağlardaki son adam Çobanoğlu.
Üç gün, üç gece cansız yattın kardeş. Allah'tan umut kesilmez ya. Biz senden umudu kesmiştik. Lakin o doktor hanım senin canına can kattı, seni bize bağışladı.
Nefes al. Solu. Derin nefes al.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyur, otur.
Sıra kimde?
Ben de.
Oo, maşallah. Bugün çok iyisin çoban kardeş. Çok şükür iyi. Lakin doktor abla kendini pek yormasın dedi.
Bütün gün evde yalnız oturdu.
Çok merak ediyorum, nasıl oldu acaba?
Kötü bir şey olsa haber verirlerdi.
Ya haber veremeyecek durumdalarsa?
İstersen yarın abimle bir uğrayın.
Hikayeyi bitirdim.
Adını ne koydun?
Daha bilmiyorum, belki Çobanoğlu, belki de Kızgın Topraklar.
Ben senin yerinde olsam Ağıt koyardım.
Ağıt mı?
Hı hı.
Nasıl Bekir kardeş, yakıştı mı? Ben Sivas mahpushanesindeyken kardeş, bir kilot pantolonum bir de körüklü çizmem vardı. Yürürken yer gök inlerdi. Ah ah benim eşek kafam. Hapisten kaçmasaydım şimdiye on defa cezam bitmişti. Çor çocuğumun yanındaydım. Yahu kardeş, şu çoban ağa iyileşince bize izin verir mi acaba ha? Ev bark gözümde tütüyor.
Doktor geliyor.
Ha?
Seni kurtaran abla bu, doktor.
Yanındaki kim?
Aynı evde kalıyorlar. Hoş geldin doktor abla. Hoş geldin kardeş.
Sizi iyi gördüğüme sevindim.
İyiyim sayende. Korkma, bu ihtiyar yılan köyümüzün bekçisidir. O da bizim gibi vazgeçemedi buralardan. Başını alıp gidemedi. Bu ev bizim evimizdi. Şu.
Ne oluyor?
Yine kaya yuvarlanacak.
Çobanoğlu'nu sever misin?
Canımı bile veririm abi.
Bu Çobanoğlu'nun maddi durumu nedir?
Ne maddesi?
Para yani, para.
Acımızdan ölüyoruz abi. Geçenlerde bir iş yaptık, adam başına iki yüz lira düştü. Aftan maftan bir haber var mı?
Ne affı?
Af yani, af.
Hı.
Vakti zamanında burası büyük bir köydü. Lakin kayalar ve kan davası bizi tüketti.
Mezarlarımız ölülerimize yetmez oldu. Tüten ocaklarımız tütmez, gülen yüzlerimiz gülmez oldu. Bir günde üç ölüyü kaldırdığımız zamanlar oldu. Kayalar düşmanımızdı artık. Kaya korkusu nedir bilir misin?
Bilmiyorum.
Yaşamayanın bilmesi imkansızdır. Günlerce yağmur oldu yağdı üstümüze. Benim avrat anam kayalardan, babam da kan davası gitti.
Sizi kaçak yapan şey kan davası değil ama.
Nereden biliyorsun?
Bu civarda sizi tanımayan var mı? O zamanlar ben on üç on dört yaşlarında ancak vardım. Genç kızlığımızın en heyecanlı günlerindeydi. Okul dönüşleri, tatillerde, köyün gençleri, kızları hep sizin hikayenizi, Hatice'nin güzelliğini anlatırlardı.
Balözü senin köyün mü?
Benim köyüm. Ben Avcı Halil'in kızıyım.
Ya, rahmetlinin çok iyiliğini gördüm. Demek senin iyiliğin de boşuna değilmiş.
Pek güvenme, o kadar iyi değilim.
İyisin, iyisin. Hem de çok iyisin. Evvela canımızı kurtardın. İstesen yapmazdın, jandarmaya da söyleyebilirdin.
İyi olmanı bekliyorum, mecburum söylemeye. Benim görevim insanlara yardımcı olmak, fakat kanunlara da yardımcı olmalıyım.
Haklısın. Bizim de boynumuz kıldan ince kanuna karşı. Lakin can tatlı, ölüm zor geliyor adama. Hepimiz affı bekliyoruz. On yıldır dağlarda perişanız. Bizi adamdan saysalardı bugün dağlarda olur muyduk? Fıkaralığımız, çobanlığımız bizi kaçağa esir etti. Biz dağların çakalı olduk, biz namussuz olduk. Lakin adamdan sayılsaydık işler böyle olmazdı.
Çobanoğlu bu dağların en belalı kaçakçısıdır komutanım. Bugüne kadar yaptığı bütün işlerden kolaylıkla sıyrılmasını bilmiştir. Beyaz donluların reisidir. Onu ya Viranköy'de ya da mezarlıkta buluruz.
Mezarlıkta mı?
Vakti zamanında onun bir sevdiği varmış, ölmüş.